Hoş geldiniz. Gerçi buraya pek hoş gelinmez ama. Öyle işte. Size yerlerinizi göstereyim. Şu ranza, şu ranza, bir de diğer ranzanın üst katı boş. Altta da ben yatıyorum.
Sağ ol.
Sen de.
İyi misin abla?
Beşine de tutuklama kararı çıktı.
Harika. Ee?
Az önce nakil aracıyla gittiler.
Ne kadar acıklı. Kimler vardı?
Saniye Hanım ve çocuklar hariç herkes.
Ne kadar düşünceli insanlar yani. Çocukları ve yaşlıları uzak tutmuşlar. Ama şimdi onlarla birinin ilgilenmesi lazım değil mi avukat?
Vedat Bey, yani biliyorsunuz Fikret Bey'in haberi olmadan yaptığımız için...
Sen benim dediğimi yap. İyi iş çıkardın ha. Senden beklemiyordum. Fikret Bey'in de gözüne görünmesen iyi edersin. Bu aralar biraz kızgın olabilir.
Devam edelim avukat. Fikret abim seni görmek istiyor. E hadi.
Doruk nerede?
Sabah çıktı o efendim.
Nerede acaba? Çok merak ettim şimdi.
Temelli mi gidiyoruz efendim?
Ben oğlumla küçük bir tatil yapacağım. Siz de tatile çıkın.
İyi yolculuklar efendim.
Güzel anılarımız var burada. Özleyeceğim.
Uy, neler olmuş neler. Vedat Bey, duydum, duyduklarıma inanamadım. Aklımı yitireydim.
Var mıydı ki?
Efendim? E, adliyede çalışan kalemdi Metin Bey'in hanımı ona söylemiş. O da bana söyledi.
Anladım. Ee, şimdi müsaadenizle Naciye Hanım, benim uçağa yetişmem lazım.
E, nasıl olur böyle bir şey? Yani beşi birden sizi tövbeler olsun. İnsanlık zıvanadan çıktı. Çıktı ki ne çıktı? Nasıl yaptılar böyle bir şey? Aklım hafsalam almay.
E canım zorlamayın siz de. Belki kapasitesi o kadardır Naciye Hanım. <laughs> Şimdi müsaadenizle uçağa yetişmem lazım.
Tabii. E tabii. Adam haklı. Sinirlendi.
Buyurun sizden Naciye Hanım.
Ben de gideyim.
Devrem.
Şimdi Nefes'i, Asiye yengemi, herkesi burada arkada bırakıp çekip gidecek miyiz?
Başka yapacak bir şey yok Devrem. En azından şimdilik.
Ne zaman görebileceğiz Esma?
Müdürle konuştum. Bu ara denetlemeler var dedi. Ama en kısa zamanda...
Ne kadar kısa? Kime göre, neye göre kısa?
Oğlum bari siz yapmayın lan. Devrem, şu anda yapılacak en iyi şey Yiğit'le Balım'ın yanında olmak. Yani böyle bir şey nasıl söylenir bilmiyorum ama bir şekilde.
Vedat'ı bulup artık nasıl olacaksa onu davasından vazgeçirmek işimizi kolaylaştırabilir. Ha buna yanaşır mı, hangi şartlar altında yanaşır onu bilemem.
Asıl dert şu ki, yani şu anda velayet onda.
Ali, Esma. Haydi siz işinizin gücünüzün başına. Ben buraya.
Abi kurban olayım şuna dikkat et, bir delilik yapmasın.
Tamam koçum. Ben de. Haydi.
Fatih, Murat. Haydi oğlum. Siz de ekmek teknemizin başına. Belli ki burada yapacak bir şey yok.
Tamam abi.
Tamam abi.